Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Bizim yörede dişi ineği erkek boğaya çektirme akabinde erkek hayvan sahibi bizden para talep ediyor. Vermemiz doğru mu? Alan kişiye haram olur mu? Mesela bu erkek hayvan sahibine para yerine bir çuval hayvan yemi verse caiz olur mu?
Bu mesele kaynaklarımızda asbu teis olarak geçiyor. Yani erkek hayvanı dişi hayvanla birleştirme mukabilinde ücret alma ve bunun caiz olmadığı. Çünkü döl netice itibarıyla mal değildir, mütekavim olan bir mal değildir ve kişinin bu bağlamda ücret alması da caiz değil. Yani bunun üzerine bir akit yapmak hmm. caiz değil. Ama günümüzde bu yaygınlık kazanmış ve yapılması gerekiyor. Hatta entegre sisteminde daha farklı şekilde de yapılabiliyor. Burada iki şekilde bir işleme müracaat edilebilir. Birincisi kardeşimizin sual ettiği gibi köylerde bu oluyor. Bir akit olarak değil, yani bir anlaşma olarak değil de bir vaatleşme gibi, bir sözleşme gibi. Yani ben hayvanla işte bir çuval yem alıyorum ama almaya da bilirim. Senin böyle bir beklentin olsa da vermeme hakkım da var şeklinde olursa zaten bu bir akit olmaz. Bunda bir sıkıntı olmayacaktır. Bir hediye kabilinden. Eğer bir akit olarak yapılacaksa, bir alışveriş tarzında yapılacaksa bunu o zaman bir kira sistemi olarak düşünebiliriz. Orada da kiraladığımız kişi o erkek hayvanın sahibi.
Hmm.
Yani gidecek, hayvanını ahırdan alacak, getirecek, bir eylemde bulunacak, bir işlemde bulunacak. Bu kadar bir zaman harcayacak. Bu zamana mukabil ücret vereceğim ona.
Hmm. O işleme değil.
Yoksa onun birlikteliğinden dolayı değil de yani sen işte git hayvanını getir buraya, benim hayvanımın da döllenmesini sağla ve tekrardan hayvanı yerine ulaştır. Bunun mukabilinde sana beş lira para vereceğim, on lira para vereceğim gibi.
Ben sana günlük yemeyen ne kadar yüz elli lira vereyim sana gibi.
gibi veya şu kadar saat ne kadar çalışıyorsa o kadar bir ücret verme, şahsi kiralama olarak bu tarzda düşünülebilir.
Hmm.
Bu işlemleri yapsın diye.
Evet.
Yoksa bizatihi hayvanın birlikte olmasına mukabil bir ücret olmaz.
Olmaz. Evet hocam.
Bunu bu şekilde çözme imkanı vardır.